Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle arkadaşlar Clash Royale oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yan hesabımdayız bugün. Bugün ücretsizimiz ve dev sandığımız var arkadaşlar. Hemen biraz bir sesini kısacağım arkadaşlar. Bağış yapalım. Büyücüye bağış yapmayacağım. Çünkü daha yeni açtım. Yan hesabım olduğu için. Dükkana gelmiş. Alalım biraz. Şunu biraz çekelim. Sandık ve şey sandık açacağız ve şey yapacağız arkadaşlar. Savaş yapacağız. Verelim evet. Kullanalım. Evet arkadaşlar, bu arada bu videoda facecam yok. Evet, ücretsizimizden başlayalım. Bunlar çıktı ücretsizden. Devimizi açalım. dört yüz seksen altın. Oo, bir tane Pekka verdi destansı. Fırın. Oo, yüz yirmi sekiz. Bir domuz binicisi patlat ne olur. Büyücü be, büyücü. Büyücüyü çok istiyordum arkadaşlar. Büyücü be. Büyücü ya. Adam büyücü adam. Şunları da bağış yapalım artık. Şunu açalım. Hemen savaşımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olmayan varsa tabi. Yapma be. Büyücü vurdu oraya bir. İskeletler de vurdu az, az da olsa. Bir iksirimiz de olsun.
Arkadaşlar savaş yaparken susuyorum. Kusura bakmayın. Bak nereye gitti ya şerefsiz bir cüce. Vurdu o abi. O kuleyi aldık mı? Alamadık. Ya gitme. Arkadaşlar biraz salaklık ettim. Abi yenildik herhalde ya. Biz orayı okla alırız. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Klan sandığı başlamış. İlk tacı biz topladık. Şunu bir şey yapabilsek. Bir savaş daha yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada burunlarım tıkalı. Sesim değişik gelmiyordur inşallah. Hasta değilim ama burunlarım tıkalı. Arkadaşlar bir troll deneyecektim ama adam çok şey yaptı.
Buz büyücüsü mü? Aldık kuleyi. Yes. Hızlanacak bir vuracak. Çarpma ya. Üç taç almaya çalışacağım arkadaşlar. İksiri bu da olsam ben. Abi çok fena geliyor. Evet arkadaşlar, üç tacımızı aldık. Yeah. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da kazandık.
Evet arkadaşlar, bu videoda da biraz yükseltme yaptık. Sandık açtık. Maç yaptık. Videoya like atmayı ve kanala abone ol kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz ve bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir de yorum yapın arkadaşlar. Bay bay.